Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir tadıyla firik pilavı tarif vereceğim. Firik, Güneydoğu Anadolu bölgesine ait bir besin. Buğdaylar daha tam olgunlaşmadan yeşilken toplanıyor ve bunlar ateşte tütsüleniyor. Bu yüzden de kendine has bir kokusu ve lezzeti oluyor. Tavamıza üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ve bir iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Üzerine bir adet doğradığımız soğanları ekliyoruz ve iyice kavuruyoruz. Soğanlar iyice kavruldu. Şimdi üzerine iki üç diş küçük küçük doğradığım sarımsakları ekliyorum. bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Siz isterseniz domates salçası yerine biber salçası da kullanabilirsiniz ya da yarım, e, kaşık biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, e, kullanabilirsiniz. Bir adet rendelediğimiz domatesi de ilave ediyoruz ve biraz daha kavuruyoruz. bir buçuk su bardağı firik bulgurumuzu da ilave ediyoruz ve bulgurumuzu da biraz kavuruyoruz. Kavurduğumuz bulgurların üzerine dört dört buçuk su bardağı et suyumuzu veya tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyoruz. Siz isterseniz bir çay kaşığı da karabiber ekleyebilirsiniz. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kısıyoruz, kapağını kapatıyoruz ve bulgurlar iyice yumuşayana kadar yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz. Pilavımız pişti. Gördüğünüz gibi suyunu da iyice çekmiş. Şimdi üzerine bir kağıt havlu seriyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık bir on dakika pilavımızı dinlendiriyoruz. Pilavımız tam kıvamında harika oldu. Şimdiden deneyecek tüm arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.